Kanal 3 ekranlarından Alternatif Bakış programından iyi günler. Ben Süleyman Topçu. Alternatif Bakış programında gündemde konuşulan ve merak edilen başlıkları konunun uzmanı konuklarımızla değerlendirmeye devam ediyoruz. Efendim, Alternatif Bakış'ta haftanın son günündeyiz. Alternatif Bakış için söylüyorum tabii ki bunu. Normal şartlarda çarşamba günü her hafta düzenli olarak borsadaki son durumu analiz etmeye, bunları konuşmaya çalışıyorduk. Konuğumuzla birlikte dün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı olduğu için oraya özel bir yayın yaptık ve şu anda konuğumuzla birlikte bugün o yayını gerçekleştireceğiz. Bugün sizlere durumla ilgili bazı değerlendirmeler yapacağız. Konuğumuzla birlikte aynı zamanda dün de Fed'in bir Merkez Bankası kararı açıklaması vardı zaten. Ona ilişkin gelişmeleri de sizlere güncel olarak aktarmış olacağız. Hemen konuğuma seslenmek istiyorum. Altıntaş Finansal Danışmanlık Kurucusu Osman Altıntaş bizimle. Hoş geldiniz Osman Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Merhabalar Süleyman Bey.
Osman Bey, hızlıca gelmek istiyorum konuya. Borsa İstanbul'la birazcık gireceğim. Çünkü güncel aslında gündemde olan bazı başlıklar da var. En başta hepimizi tedirgin eden bir durum vardı. Balıkesir'de bir deprem meydana geldi. O depremle ilgili de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim zaten oradaki vatandaşlarımıza. Tabii ki bu deprem doğal olarak bizi Büyük İstanbul depremi başlığı içinde tedirgin etti. Bu tedirginlik piyasalara yansır mı ilerleyen dönemlerde? Bu da bizim kafamızdaki soru işaretlerinden biri şu anda.
Şöyle deprem dönemlerinde genellikle piyasa tabii büyük bir yıkım olursa, ekonomik olarak ciddi bir sıkıntısı olursa piyasalara yansır. Burada Allah'tan ciddi bir sıkıntı yok. Önemli kayıplar yok ya da şehirde önemli yıkılmalar, bina yıkılmaları yok. Ondan dolayı negatif bir etkisi olmadı piyasaya.
Hı hı.
Ama kentsel dönüşümün tekrardan önemli olmasının gündeme gelmesiyle birlikte biraz çimento şirketlerinde pozitif fiyatlamalar oldu. Çünkü sonuçta bu binalar demir çelik ve çimento ile yapılıyor. Ondan dolayı orada ufak sınırlı bir pozitif hareketlilik vardı. Ancak dediğim gibi herhangi bir yıkım, yani ciddi bir yıkım olmadığından dolayı piyasalarda negatif bir fiyatlama yok. Ama işte bu tarz olaylar aslında bize sürekli hatırlatıyor. Yani bu ne kadar da göz ardı etsek de ertelesek de bir an önce yapılması gereken, özellikle İstanbul ve işte Balıkesir gibi birçok şehir aslında deprem bölgesinde yerleşim yerleri. Bir an önce buraların yenilenmesi lazım. Tekrardan bu şehirlerin bir daha tekrardan dizayn edilmesi gerekiyor.
İnşallah en kısa zamanda yetkililer gerekeni yapar diyelim.
Evet, hem bu şekilde bir temennimiz var hem de aynı zamanda ilerleyen yayınlarımızdan herhangi birinde de buna ilişkin bir gelişmeyi, olumsuz bir durumu konuşuyor olmamayı da ümit edelim. Bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
İnşallah.
Farklı başlıklarımız da var. Yine Merkez Bankası'nın son para politikaları kurulu toplantısında 100 puan faiz indirimi yapılmıştı. Beraberinde Eylül enflasyonu zaten halihazırda yüksek gelmişti ve bu hafta akaryakıta da zamlar geldi. Artık Ekim ayı enflasyonu da yüksek gelirse biz bir sonraki PPK toplantısında faiz indirimi bekleyebilir miyiz? Piyasalar açısından bunu nasıl yorumlamalıyız?
Şöyle açıkçası enflasyon verileri son dönemde kötü geliyor. Hadi Eylül ayında eğitim masrafları, yani eğitim fiyatlarının yükselmesi, okul fiyatlarının yükselmesi bahane edildi biraz. Hizmet sektöründeki yüksek enflasyon hala devam ediyor. Şimdi bu ayda yine yüksek enflasyon bekleniyor açıkçası. Kış ayına girdik. Sonuçta akaryakıt fiyatlarında bir yükseliş var. Özellikle küresel piyasalarda doğalgaz fiyatlarında bir yükseliş var. Çünkü Avrupa'nın Rusya'dan tedarik noktasında hala ciddi sıkıntıları var. Bu noktada kış aylarına geldikçe doğalgaz fiyatlarında bir artış gözleniyor genellikle. Bununla birlikte haliyle enflasyonda da tekrardan bir yukarı doğru hareketlilik gelir mi beklentisi var. Şimdi burada aslında sıkıntı olan şu: Ekim ayında enflasyonun Eylül ayı gibi yüksek gelmesi durumunda artık bu ekonomik politikanın ne kadar işe yaradığı sorgulanmaya başlanacak. Yani Mehmet Şimşek'le alakalı daha fazla soru işaretleri oluşacak. Ondan dolayı Ekim ayındaki enflasyon verisi çok önemli. Bu da Kasım'ın ilk haftası gelecek. Yani önümüzdeki hafta bu Ekim ayı enflasyon verisini göreceğiz. Bununla birlikte eğer yüksek gelirse piyasalarda ciddi negatif bir fiyatlama olabilir. Çünkü hani ekonomik model eğer çalışmıyorsa önümüzdeki süreçte enflasyon tekrar yükselecekse 2 yıldır yaşanan bu sıkıntı, bu faiz politikası, şirketlerin ciddi anlamda sıkıntılar yaşaması, asgari ücretlinin, emeklinin enflasyonun altında maaş arttırımları yapılarak dar gelirlilerin ciddi anlamda sıkıntı yaşaması, yani bunlar boşuna mı? Bu kadar çile boşuna mı çekildi gibi sorular getirecek arkasından. Ondan dolayı Ekim ayı enflasyonu piyasalar için ciddi anlamda sıkıntı ya da önemli diyelim, önemli hale geldi. Şimdi bu Ekim ayındaki enflasyonla birlikte tabii bir sonraki faiz indirimi kararı da daha belirgin hale gelmeye başlayacak. Yani Merkez Bankası yüksek bir enflasyon sonrasında faiz indirimlerine devam edemez hale gelir. Zaten yıllık hedefler tutmayacak. Yani şu anda böyle gözüküyor. Ne enflasyon hedefleri tutacak ne de faiz hedefleri tutacak.
Burada dediğim gibi zaten piyasadaki şirketler, büyük firma sahipleri tarafından Mehmet Şimşek'le alakalı bir sorgulama var. Ciddi anlamda rahatsız durumdalar. Bir de modelin başarısız olması durumunda işler biraz rayından çıkabilir açıkçası. Bu önemli bir ay olacak enflasyon açısından.
Evet, teşekkür ediyorum. Bir de yine hareketliliği sürdürebilecek başka bir başlığımız var. Hep konuşuyorduk. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Siz az önce hani ekonomik politika ne kadar işe yarıyoru sorgulamaya da başlayacağız demiştiniz. Daha önceki yayınlarımızda biz Mehmet Şimşek'le ilgili bir değişikliğe ilişkin söylentileri de konuşmuştuk. Bununla ilgili de aslında takipte kalmak gerekiyor o zaman, değil mi?
Evet. Tabii piyasalarda önemli dalga etkisi yaratır. Yani bu Mehmet Şimşek kalacak mı, gidecek mi dedikodusu bile piyasalar için ciddi bir tedirginlik unsuru. Yani kişiler gider, kurumlar kalıcıdır. Ama giderse yerine kim gelecek? Gelirse bir politika değişikliğine gidilir mi? Aynı politikayı devam ettirir mi? Bunlar bize belirsizlik oluşturuyor tabii. Böyle bir durumda gelen kişi eğer öyle bir şey olursa gelecek olan kişiden politika değişikliği beklenir. Çünkü mevcut model çalışmadığı için Mehmet Şimşek gitmiş olur. Ondan dolayı piyasalar açısından belirleyici bir faktör olacaktır.
Teşekkür ederiz. Peki Cumhuriyet Halk Partisi kurultay davası sonrasında da borsada ciddi bir yükseliş yaşanmıştı, güçlü bir yükseliş yaşanmıştı. Ama sonrasında biz tekrar gevşemelerin başladığını gördük.
Evet.
Piyasayı baskılayan unsurlar bu noktada neler ve ne olursa, yani hangi başlıklara dikkat etmeliyiz biz güçlü bir yükseliş sürecine girmesi noktasındaki beklentilerimizi karşılasın diye borsa?
Şimdi burada tabii borsanın ana unsuru ekonomik büyüme. Yani ekonomi büyürse, Türkiye ekonomisi büyürse şirketler kazanıyor demektir. Şirketler kazanıyorsa borsa yükselmeye devam eder. Şimdi bu yüksek enflasyon da bu arada sanal olarak bir ekonomik büyüme getirir. Çünkü yüksek enflasyon demek şirketlerin ekstra bir çaba sarf etmeden stoklarındaki malı daha yüksek fiyattan satmasına sebebiyet verir. Bu da stok karı dediğimiz ekstra bir kar getirir. Ancak aslında uzun vadede şirketlerin stoklarındaki malı tekrar yerine koyarken sıkıntı yaşamalarını sağlar. Ama kısa vadede çok güçlü karlar görülebilir bu noktada. Ancak enflasyondan kaynaklı büyüme reel bir büyüme değildir. Ondan dolayı bizim istediğimiz ekonomik büyüme olsun ama enflasyondan kaynaklı değil, gerçekten piyasada ticaretin hareketliliğinden kaynaklı bir büyüme olsun. Şimdi enflasyonu aslında düşürmeye çalışarak enflasyonu en azından %20'nin altına indirip belli bir kontrol altında tutup daha sonra ekonomik büyüme modeline tekrar geçilmesi gibi bir planlama vardı Mehmet Şimşek'in planlamasında. Ama şu anda sekteye uğruyor gibi gözüküyor.
Şimdi burada normal şartlarda enflasyonun %30'ların altına gelmesi gerekiyordu. Faizin de %35'lerin altına gelmesi gerekiyordu. Ancak şu anda hedefler tutmadı. Piyasa da bunu tabii ki negatif olarak görüyor. Ya yeni bir hamle yapılacak ya işte bu artık politikada ısrar edilecek, bilmiyorum. Bu politikanın başarılı olması noktasında bazı ipuçlarını görmesi lazım piyasanın. Yani özellikle bu enflasyonun yükseliş trendinin tekrar düşüşe geçmesi bizim için önemli. İkinci olarak model başarısız oluyorsa eğer bundan bir an önce vazgeçilmesi yine piyasalar için olumlu olacak. Özellikle faiz indirimleri çok kritik. Faiz indirimlerinden de öte bankalar şu anda ticari krediler noktasında şirketlere limit açmıyorlar. Yani bazı şirketler var bu faiz oranında bile kredi kullanmaya razı. Çünkü ciddi bir nakit darboğazındalar. Ama bankalar limit vermeyince haliyle şirketler de krediye ulaşamayınca şirketler batış noktasına doğru ilerlemeye başladı. Öz sermayeleri yetersiz olan şirketler. Onun için en azından bankaların birazcık kredi musluklarını açması, piyasada böyle biraz parasal genişleme yapması gerekiyor ki şirketler rahat hareket etsin, bireyler yine rahat hareket etsin. Böylelikle piyasada birazcık daha hareketlilik olabilir ve bu borsaya pozitif yansıyabilir.
Evet.
Tabii bunun dışında bir de <clears throat> siyasi istikrar tarafımız var. Yani hem Ekrem İmamoğlu ile alakalı hem de Mansur Yavaş ile alakalı hala siyasi davalar diyelim artık, soruşturmalar diyelim. Bu soruşturmalar devam ediyor. Bunların baskısı da olacaktır. Ancak bizim ana döngümüz olan, hani biz borsada 2026'da güçlü bir yükseliş bekliyoruz. Bunun sebebi faiz indirimleri devam edecek ve tekrardan ticaret eski haline gelecek diye biz bunu bekliyoruz. Bu süreç sekteye uğrarsa bu süreç uzar haliyle borsanın yükselişi. Ama buradaki politika netleştiği zaman borsamızın önünde bir engel yok açıkçası.
Evet, teşekkür ediyorum. Biraz daha durgun bir yere de değinmek istiyorum buradan sonra. Altına geleceğim çünkü burada en başından beri konuşuyoruz.
Hı hı.
Çok daha güvenli liman gördüğümüz altının durumunu daha çok merak ediyoruz. Geçen haftaki düşüşle birazcık tedirginlik yaşamıştık ama zaten sizinle de konuşurken işte 4000 dolar seviyelerinde birazcık dinlenmesi gerektiğini ya da dinlenebileceğini söylemiştiniz. Bu yani şu aralar bu seviyelerde olduğunu görüyoruz. Buradaki son durumda beklentilerimizin tersi yönünde bir gerilim ya da risk var mı?
Hı hı.
Herhangi bir gelişme olur mu? Yoksa buralarda biraz demlenip artık 4600 beklediğimiz trende doğru yükselişe geçer mi?
Yani bu noktada beklentimiz aynı aslında. 4000 dolar seviyesine biraz dinlenmesini hala bekliyoruz. Şimdi 4300 dolarlardan 3900 dolara doğru sert bir düşüş yaşandı. Bu 3900'den hani 3700'e kadar da sarkabilir. 3700-4000 bölgesi ya da 4100 bölgesi olarak görebiliriz. Tekrar 4300 seviyesine hızlı bir şekilde gidemez artık. Bu dinlenme süreci bir ay da sürebilir, 2 ay da sürebilir. Yani biraz zaman alabilir. Ama sonrasında İşte mesela şu anda biraz sonra da konuşacağız belki. Çin'le Amerika'nın arasındaki görüşmeler şu anda pozitif gibi gözükse de biliyorsunuz Amerika işte Rusya-Ukrayna savaşını da bitirdim dedi. Ardından çatışmalar devam etti. İsrail-Filistin barış sürecine girdi dedi. Anlaşmalar yapıldı. Çatışmalar hala devam ediyor. Yani Trump herhangi bir problemi çözmüyor aslında. Bunun için Çin'le alakalı görüşmeler yapılsa da yarın bir gün tekrar, tekrar burada ipler kopabilir. Tekrar eski sürece başlayabilirler. Bunun için piyasadaki bu Trump güvensizliği, politikalardaki belirsizlik yine altına olan talebi devam ettiriyor. Bunun için altında geri çekilmeler sınırlı olacaktır. Yine olası bir negatif kriz sürecinde hemen yukarı doğru 4600 lira doğru hareket edebilir. Ondan dolayı şimdilik Çin'le görüşmeler pozitif gittiğinden ve savaş noktasında da artık piyasa bu sürece alıştığından birazcık dinlenme devam edecektir. Ama daha sonrasında olası bir krizde hemen burası hazırda hareket edecek bir piyasa 4300 ve 4600 seviyelerine doğru ataklar yapabilir. Ama önümüzdeki bir ay böyle bir güçlü bir atak beklemiyoruz.
Hı hı. Peki şunu sormak istiyorum altınla ilgili, bir yandan da hani daha önceki yayınlarda da konuşuyorduk. Bu seviyelerden evet altınımız varsa bozmaya gerek yok, tutabiliriz ama bu seviyelerden yeni altın almak çok mantıklı değil gibi de konuşuyorduk ama şimdi 3700'e kadar da sarkmaların olabileceğini söylüyorsunuz.
Evet.
O seviyelere doğru indiği yerlerden altın almaya çalışmak mantıklı mı, yoksa burada çırpınmak yerine daha farklı yerlere, alternatiflere mi bakmaya başlamamız lazım?
Eğer hani 6 ay 1 yıl gibi bir vade içerisinde yatırım karşılığını almayı bekliyorsak altın bence mantıklı değil. Borsada daha güçlü hareketler görülebiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, bugün mesela bizim endeksimiz şu anda eksi 0.16, BIST 30 tarafı eksi 0.65, yani negatif bir piyasa gibi gözüküyor. Ancak şu anda borsadaki hisse senetlerinde 32 tanesi tavan yapmış durumda. Yani %10'luk yükseliş yapmış durumda. Şimdi tabii ama borsada bu işin uzmanı kişiler ya da bu işi bilen, bu ticareti bilen kişiler bu fırsatları yakalayabilir. Yani endeks aslında güçlü bir hareket yapmıyor olsa bile hisse senetlerinde ciddi ralliler olabiliyor. Bazı sektörlerde güçlü hareketler olabiliyor. Ondan dolayı eğer kişi borsa yatırımını, borsa ticaretini biliyorsa altındaki primin peşinde koşmaz çok fazla. Ama kişi hani altın mı alayım, ev mi alayım, araba mı alayım noktasında bir ikilemdeyse, şu ana kadar altını varsa bence altını yavaş yavaş ihtiyaçları varsa tabii satıp arabasını alsın, evini alsın seviyesinde. Ama ben birikim yapacağım, işte maaşımdan artıracağım, gelecek için çocuklarım için birikim yapacağım.
Bu biriktireceğim para da bir ev yapmıyor şu anda, bir araba yapmıyor. Ben ne alayım dediği zaman altın her zaman güvenli liman. O noktada yine altın yatırımı yapabilir. Ama bunlar kısa vadeli olmaması gerekiyor. Yani 3 yıl sonra, 5 yıl sonra dünyanın hali belli olmaz. Yarın bir gün bir pandemi daha patlak verir. Başka bir yerde bir savaş olur noktasında her zaman altın güvenli liman. Yani bundan sonraki süreçte de öyle 3500 doların altına çok gevşeyeceğini zannetmiyorum. Artık altın fiyatı buralarda oturacaktır bir süre.
Evet. Peki biraz da küresel piyasalara doğru gelmek istiyorum. Dün Fed'in toplantısı gerçekleşti. Akşam artık 9'lara 9.30'lara kadar nöbette bekledik.
Evet.
Süreci takip ettik ve politika faizini 3,75-4 civarına çekti. Zaten piyasanın beklentisi de 25 baz puan civarındaydı. Dolayısıyla bu gerçekleşmiş oldu. Şimdi bizim buradaki sıkıntımız ama Powell'ın açıklamalarıydı. Yani verdiği sinyallerdi. Bir sonraki toplantıda faiz indirimi yapmayacakmış gibi sinyaller verdi. Hem mevcut indirim hali hem de Powell'ın bu sinyalleri ilerleyen zamanlar için piyasalara nasıl yansır?
Evet. Piyasalara negatif yansır. Çünkü hani zaten bu faiz indirimi fiyatlanmıştı. Şimdi borsadaki fiyatlama genellikle beklentinin satın almasıyla birlikte olunur. Onun için tarih yaklaştıkça piyasalar yukarı doğru yavaş yavaş reaksiyon vermişti. Hem kripto para piyasasında hem Amerika piyasasında bunu görmüştük. Ancak tarih yaklaşıp da faiz kararı gerçekleşince, faiz indirimi kararı gerçekleşince hem Amerika borsasında hem de kriptolarda satışları gördük. Sonrasında da bu faiz indirimini devam ettirmeme gibi bir sinyal vermesi negatifliği daha da arttırdı. Yani hani faiz indirimi geldi, piyasalar yukarı doğru gitmesi gerekir diye belki yatırımcı bekliyor olabilir. Halbuki zaten bu beklenti satın alındığından dolayı devamının da belirsiz olmasından kaynaklı negatif bir durum söz konusu. Şu anda Amerika piyasaları zaten eksi %1 seviyelerinde. Bir gün öncesinde de yine düşüş vardı. Yani negatif fiyatlama sanki burada gözüküyor. Üstüne bir de Çin'le görüşmeler var. Bu Çin'le olan görüşmelerdeki negatif veya da pozitif duruma göre de piyasa yön bulabilir. Özellikle Çin'le olan görüşmeler negatif ilerlerse, ki şu anda öyle bir belirti, öyle bir gösterge yok. O zaman piyasalar daha da büyük derin düşüşe doğru gider. O ciddi sıkıntı oluşturur. Ama oradan bir pozitif hava gelmesi buradaki düşüşü sınırlı kılabilir. Yani sadece ufak bir düzeltme oluşturup tekrar yukarı doğru ivmelenebilir. Ancak Fed'in faiz indirimi noktasında ayak diremesi önümüzdeki günlerde Powell'la Trump arasında yine atışmaların güçleneceğini gösteriyor açıkçası.
Evet. Peki şimdi Çin'den de ABD ve Çin'den de bahsetmişken birazcık oraya da geleceğim. Bunun kripto paralara etkilerini konuşmuştuk. Çünkü bu bahsi geçen gündemdeki %155'lik vergi uygulaması artık gerçekleşirse kripto paralarda ciddi sorunlar olacağını siz zaten ifade etmiştiniz.
Evet.
Halen devam ediyor gibi. Burada açıkçası çok net ifadeler de kullanamıyorum. İşin içinde Trump olduğu zaman ne olacağı belli olmuyor.
Evet.
Şu an biz buradayken bir açıklama yapıp ortalığı karıştırabilir ama ilerleyen zamanlarda planlanan görüşmeler var. Bu görüşmelerdeki beklentiler artık yavaş yavaş nereye doğru evriliyor? Ayrıca o görüşmeden çıkacak ya işte bu beklemediğimiz ya da istemediğimiz sonuç çıkarsa ya da çok daha olumlu bir sonuç çıkarsa hem Bitcoin için hem de altcoin'ler için bu tedirgin bekleyiş nereye evrilir? Bu noktada nasıl bir pozisyon almak daha mantıklı?
Bitcoin ile alakalı benim düşüncem aslında değişmedi. Yani hala negatif taraftayım. Yükselişler benim gözümde satış fırsatı artık. Çünkü şimdi teknik analizin şöyle bir önemi vardır. Teknik analiz bir şeyler gerçekleşmeden gelecekle alakalı bize bazı emareler gösterir. Yani pozitif ya da negatif yönde. Şimdi Bitcoin'de son belki 2 aydır zaten yükselişlerin çok sınırlı ve güçsüz olduğunu gösteriyor. Bundan dolayı 2023'ten beri başlayan 2026'ya geldik neredeyse. Yani 3 yıldır neredeyse devam eden bir yükseliş sürecinin artık sonuna gelindi bence. Yani bundan sonra olumlu gelişmeler bile olsa bir satış fırsatı oluşturabilir. Çünkü bir piyasada artık para girişi azalmaya başladıysa, o piyasanın gücü azaldıysa olumlu gelişmeleri bile fiyatlamaz. Yani olumlu gelişmeler genellikle o parayı çıkmak isteyen kişiler için bir fırsat oluşturur. Ondan dolayı ben Bitcoin'de yatırımcıların çok dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Bundan sonra böyle hani buraya düştü, dur alayım, düştükçe alayım gibi bir düşünceye girmesinler. Çünkü burada bir ayı piyasası başlaması durumunda zaten rally sürecini yaşayamamış altcoin'ler iyice yok olup gider. Ondan dolayı yatırımcılar doğru karar versinler. Yani iyi düşünsünler. Bu süreçte çok canlar yanabilir açıkçası.
Evet. Biraz daha önümüzü görüp sakince beklememiz gerekiyor burada. Özellikle o ayı piyasaları bizi inanılmaz korkutan durumlardan birisi açıkçası.
Evet.
Çünkü çok daha farklı zamanlarda da buradan bizim dilimiz yandı maalesef. Bunlarla ilgili, yani süreçlerle ilgili açıkçası şu anda ekstra bir gündemimiz ya da başlığımız yok. Ben genel anlamda şöyle Ekim'in de sonuna geldik. Bizim sizinle tüm yayınlarımızda da hep Ekim'in sonuna işaret ediyorduk.
Hı hı.
Bundan sonraki süreçlerle ilgili de genel yorumunuzu bir almak istiyorum. Artık bir sonraki yayınımız Kasım'da olacak. Oraya kadar birazcık içimize su serpin lütfen diye size topu atmak istiyorum.
Evet, kripto paralarla alakalı çok su serpecek bir konumuz yok ama Borsa İstanbul'la alakalı pozitif gelişmeler var. Şimdi altın fiyatları güçlü bir şekilde yükseldi. Ve sonuçta ülkemizdeki borsamızda şu anda altın madeni olan <clears throat> bazı firmalarımız var. Bunların değerlerine baktığımız zaman fiyatlar aslında altın gibi yükselmedi. Yani hala primsiz gözüküyor. Onun için buralarda iskontolar var. Yine bunun dışında enerji sektöründeki firmalarla alakalı da enerji üreten firmaların EVH tarafında yeni sözleşmeleri imzalanıyor dolar bazlı. Bu gelişmeler enerji sektöründeki şirketlere biraz alım getirebilir. Çünkü yeni sözleşmeler yeni fiyatlamalarla oluyor. Bu da getiri noktasında bilançolarında yukarı doğru revizelere getirir. Bunun dışında enflasyonun yüksek olarak devam ediyor olması sigorta firmalarında yine hareketlilik getirebilir. Ve bu depremlerden kaynaklı kentsel dönüşümün hızlandırılacak olması, TOKİ ile alakalı 500 bin konutun yeni inşası çimento sektörü ve demir çelik sektöründe de hareketlilik getirebilir. Yani 2026'da yine çok konu var aslında. Yine işte Suriye'nin yeniden yapılanması, yeniden şehir merkezlerinin onarılması, elektrik tesisatlarının çekilmesi, havalimanlarının yapılması, otoyolların yapılması yine bizim ülkemizdeki firmalar açısından ciddi bir cazibe oluşturuyor. Ancak burada tabii İsrail'in artık savaşmayı bırakıp buradaki o coğrafyanın bir huzurlu bir hale gelmesi lazım ki bu yatırımlar yapılsın. Yine Rusya-Ukrayna savaşı bitmesi durumunda, yani orada bir barış artık ilan edilmesi ve sonuca ermesi durumunda Ukrayna'nın yeniden yapılanması söz konusu. Yine burada Türk firmalar çok ciddi anlamda rol oynayacak. Ondan dolayı aslında hikaye çok. Mesela bu hafta yine Almanya Başbakanı ve İngiltere Başbakanı, Cumhurbaşkanı ziyarete geldiler. Burada Eurofighter uçaklarının satışıyla alakalı bir imza atıldı. Şimdi Avrupa'nın askeri anlamda bu Rusya-Ukrayna savaşından dolayı Türkiye'ye ihtiyaç duydukları artık aşikar durumda. Belli olmaz, belki önümüzdeki süreçte bu savaş korkusu Türkiye'ye Avrupa Birliği noktasından bir müzakere kapısı açabilir. Yeniden müzakerelere başlayalım kapısı açabilir. Nitekim geçmiş aylarda yakın zamanda Cumhurbaşkanı bundan da bahsetmişti. Yani Avrupa ile tekrar niye müzakereler başlamasın diye. Bunlar hep böyle işin pozitif tarafları. Yine ekonomi politika ile alakalı şu anda bu politika tıkanmış durumda gözüküyor. Burayla alakalı yeni gelişmeler, yeni hamleler, pozitif yönde yeni hamleler yapılırsa yine piyasalarımız için çok pozitif etkiler yapar. Yani beklentilerimiz var aslında, güzel beklentilerimiz var. 2025'te özellikle siyasi gelişmelerle birlikte ciddi negatiflik içerisinde yatırımcı para kazanmaya çalıştı. Umarım 2026'da daha güzel şeyler konuştuğumuz, birazcık daha artık şirketlerin finansallarını ön plana çıkardığımız, güzel şirket hikayelerini anlattığımız bir dönem yaşarız ve yatırımcı 2025'te 2024'te yapmış olduğu zararları 2026'da telafi eder diye umuyoruz.
Evet, umuyoruz ki bizler için de çok daha pozitif Ya çok isterim o pozitif başlıkları konuşup sizinle burada güle oynaya o gelişmeleri aktarmayı. Ben de hem bir yatırımcı olarak aynı zamanda ben de çünkü küçük çaplı sağdan soldan bir şeyler toparlamaya çalışan biriyim. Normal bir vatandaşım.
Evet.
Hem o anlamda hem de burada program özelinde bunu çok isterim. Büyük bir heyecanla. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Önümüzdeki çarşamba umuyoruz ki güzel gelişmelerle yeniden bir araya gelebiliriz.
Tamamdır. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Hoşça kalın. Evet, Alternatif Bakış programında bugün yine borsanın nabzını tuttuk. Birçok anlamda aslında hem olumlu hem olumsuz gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştık. Borsa İstanbul'un durumuna ilişkin özellikle bu Balıkesir'de yaşanan depremle birlikte ortalıktaki bu Büyük İstanbul depreminin ya da Büyük İstanbul depremi tedirginliğinin bize nasıl yansıyacağına yönelik bazı başlıkları değerlendirdik, konuştuk. Tabii ki Merkez Bankası bir toplantı gerçekleştirdi. Buradan çıkan kararla birlikte artık önümüzdeki dönemde neler yaşanabileceğini değerlendirmiş olduk. Burada aslında bizim Osman Bey'in de ifade ettiği gibi görmeye, anlatmaya çalıştığımız, sizlere aktarmaya çalıştığımız şeyler genel anlamda borsa sürecinde ne kadar aceleci davranmamamız gerektiğini, o sabretmenin ne kadar değerli olduğunu sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bu da tabii ki sizler için daha önemli, yatırımcılar için daha önemli. Panikle yapılan hareketlerin genelde zararla sonuçlanabileceği kadar hızlı değişen bir piyasa gündemine sahibiz. Ve tabii ki dünyanın gündemi de bu anlamda piyasalardan bağımsız şekilde çok hızlı değişiyor. Bunlar da bizim her noktada piyasa gidişatını olumlu ya da olumsuz yönde etkileyen şeyler. Bu anlamda sadece <laughs> altınla ilgili bir durgunluktan bahsettik. Bu süreçle ilgili de biraz daha buralarda dinleneceğini sizlere aktarmaya çalıştık. Umuyoruz ki ilerleyen zamanlarda küresel piyasalara ilişkin konuşurken FED toplantısından bahsetmiştik. FED toplantısında da umuyoruz ki artık belli bir noktadan sonra o faiz indirimi olmayacağına yönelik Powell'ın açıklamaları da gerçekleşmez ki bizler biraz daha piyasalara o negatif yansımayı görmeyiz dedik. Umuyoruz ki ilerleyen zamanlarda çok daha farklı başlıkları pozitif anlamda sizlere aktarmaya devam edebiliriz. Şimdi kısa bir reklam arasına gireceğiz. Hemen ardından çok daha farklı bir konuyla karşınızda olacağız. Bir çocuk doktoru konuğumuz bizimle birlikte olacak. Tam da kış aylarında mevsim geçişlerinin olduğu bu dönemlerde nelere dikkat etmemiz gerektiğine dair ikinci kısımda kendisiyle konuşacağız. Reklamlardan sonra burada olacağız. Ekranlarınızın başından ayrılmayın.